Şimdi geldiğimiz noktada Türkiye'de kısıtlamalar biliyorsunuz on yedi Kasım'da başlamıştı. Bugün bir ayı geçtik kısıtlamalarda yirmi bir Aralık itibariyle baktığımızda. Tabii bu kısıtlamaların etkilerinin hep on gün sonra görülmeye başlayacağını hepimiz artık şahit olduk, öğrendik. İlk başta vaka ve hasta sayısında bir sabit gidiş söz konusu oldu. Biliyorsunuz otuz binlerde vaka, altı binlerde hasta sayımız vardı. Ama geldiğimiz noktada şu an hasta sayımız üç bin dört bin civarında seyretmekte. Vaka sayımızda da otuz binin aşağısı yirmi yedi bin gibi rakamları görmüş durumdayız. Bunlar bize hep alınan önlemlerin, kısıtlamaların etkili olduğunu gösteriyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta sonu üçüncü hafta sonu kısıtlamasını yaşadık. Ayrıca bu arada hafta içi kısıtlamalar da devam ediyor. Özel sektörde kademeli çalışmaya görece geçmiş zamana göre, Eylül-Ekim'e göre daha çok uydukları için özellikle toplu taşımada kalabalığı da biraz daha azaltabilirsek bu rakamları daha da aşağıya çekmek mümkün olacak gibi gözüküyor. Tabii burada üç binler dört binlere geldik ama vatandaşımızın da rehavete kapılmaması gerektiğinin altını özellikle çizmek isterim. Zira eğer vatandaşımız rehavete kapılır, ya buradaki rakamlar düştü, neden acaba daha çok gevşetme yapılmıyor, biz acaba izin kullanabilir miyiz, yılbaşı niye dört gün tatil oldu diye düşünürse bunun üstesinden gelmemiz zor olacaktır. Hepimiz gördük ki kalabalığı azalttıkça biz, insanların bir araya gelmesini azalttıkça, hafta sonu insanlar çekirdek ailelerle beraber zaman geçirdikçe, akşam çekirdek ailelerle beraber oldukça e, hasta sayımız da azalıyor, vaka sayımız da azalıyor. Biliyorsunuz önce yeni hastaları, yeni vakaları azaltacağız. Sonra bu hastalar içerisinde yoğun bakıma gidenler azalıyor. Sonra iyileşen sayısının hasta sayısını geçmesiyle beraber tablo daha iyiye doğru dönüyor ve sonrasında da vefatlar azalıyor. Vefatlarımız daha bir süre daha yüksek gidebilir çünkü ağır hastamız var. Ağır hasta sayımız azaldıktan sonra da vefat sayımız azalacaktır. Bunun aynısını aslında Nisan-Mayıs'ta test ettik hep beraber. Önce vaka ve hasta sayısı azalıyor, sonra ağır hasta sayısı azalıyor, sonra da vefat sayısı azalıyor. Bir süre daha vefatlar iki yüzün üzerine gidebilir ama belli bir zaman geçtikten sonra vefatların da yine iki yüzün altına düşeceği hızlı bir şekilde görülüyor açıkçası. Tüm umudumuz bunda. Ama tabii vatandaşlarımızın da burada kurallara uyması, yine kalabalık yapmamaya özen göstermesi gerekiyor. Önümüzde yılbaşı var. Şuna şahit oluyoruz, duyuyoruz. Yılbaşı için insanlar tatil gibi plan yapıyorlar. Çarşambadan gidelim ailelerimizin yanına veya tatil beldelerine, orada zaman geçirelim. Pazartesiden sonra dönelim gibi ama unutmayalım ki bu yılbaşındaki üç buçuk gün, dört güne varan kısıtlama da bizim çekirdek ailemizle bir arada olmamız için. Kalabalığa girdiğimiz takdirde mutlaka koronavirüs riski artacaktır, bulaş artacaktır. Eğer yılbaşını tatil gibi görüp bir araya gelmekten çekinmezsek, yılbaşından hemen ertesinde on güne kadar yine hasta ve vaka sayımızda artış, sonrasında yine ağır hasta sayısında artış ve sonrasında yine vefat sayısında artışla karşılaşabiliriz.